Makine kurulumlarımız tamamlandı. EC50 200 kiloluk kurutma odası. P100 makarna makinemizde glutensiz makarna üretimi devam ediyor. Çiğ kara buğday unundan burgu makarna yapıyoruz bugün. Ön karıştırma haznemiz, ön ekstrüder haznemiz, arka karıştırma haznesi, yeni mal koyuluyor şu an. Bugün üretimimizde yeşil mercimek, brokoli, glutensiz makarna üretimi yapıyoruz. P50 ekstrüderimiz saatte 50 kilogram kapasiteye sahip. Ön ekstrüder haznesi, arka karıştırma haznesi.